Örgü Aşkım YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz güzel renklerle tunus işi çok kolay ve çok güzel bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. İplerimin markası Kartopu Bebe Yünü. E, tığımın numarasını da şöyle ekranda gör, görünsün hem de söyleyeyim arkadaşlar. Bakın iki buçuk numara tunus tığı kullanacağım. Siz elinize yatkın daha büyük bir numarada kullanabilirsiniz. Evet, hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle pembe ipimizle başlayalım. Koyu pembe ile. Evet, sıkılama zincirimi çektikten sonra gevşek bir şekilde zincirlerimi çekmeye başlıyorum. Modelim on beş ve katlarından oluşuyor. Her bir e, dilim için modelimiz dilimli arkadaşlar. E, her bir dilim için toplamda e, on beş tane zincir çekeceğiz. on beş tane ilmek çıkaracağız. O yüzden şu anda ben otuz tane zincir çekeceğim. Evet arkadaşlar, otuz tane zincirimi çektim. Bir tane de fazla çektim. Ne olur ne olmaz diye. Şimdi devam ediyorum. Hemen dibindekine batıyorum. Bakın bir, iki tane ilmek çıkardım. otuz tane ilmeğimi çıkaracağım. üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle biraz daha detaylı anlatmaya çalışacağım. sekiz, dokuz, Evet arkadaşlar, toplamda otuz tane ilmeğimi çıkardım. Şöyle şimdi önce bir, bakın önce bir tane çıkarıyorum. Sonra iki, iki, iki şeklinde çıkarıp başa geleceğim.
Evet, başa kadar geri geldik arkadaşlar. Şimdi zikzaklar oluşturacağız. Birinci dilimimizi yapalım önce. Şöyle hemen bakın şuraya şunun, şimdi normalde şuradan almam gerekiyor. Buradan almıyorum. Bunun yanından batıyorum bakın. Buradan batıyorum. Şöyle bir tane ilmek çıkarıyorum. Sonra bunu alıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın beş tane e, bu içinden çıkar, yanından çıkardığım hariç şöyle beş tane ilmek çıkardım. Bu iki tane ile birlikte yedi oluyor. Ben şöyle sayacağım, beş. Şimdi beş taneden sonra buradan bir, iki, üç. üç tanesini alıyorum ve bir defada çekiyorum. Şimdi yanına bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ilmek çıkardım. Şimdi beş ilmekten sonra bakın burada bir boşluk var. Hemen ilmeğin arkasında, önünde şöyle buraya batıyorum. bir. Buradan alıyorum ve bunun yanından da batıyorum. Bu şekilde çıkarıyorum. Şimdi tekrardan bir, iki, üç, dört, beş. Bakın beş tane aldım. Şimdi tekrardan üç tane alıyorum. Üçünü bir defada çekiyorum ve yanına bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane aldıktan sonra şimdi kenarı yapacağız. Kenar içinde bakın. Şunun önce buraya batıyorum, pardon. Şöyle şuraya batalım. Sonra buyla bunun ikisini bir alıp çıkaralım. Şimdi önce birini, sonra iki, sonra iki, sonra iki şeklinde çıkarıp başa kadar gelelim.
Evet, başa kadar geldim. Bakın burada iki tane zikzak oluştu. Şöyle biraz belirginleşti zikzaklarım. Şöyle açarsak daha anlaşılır olacak. Evet, bakın bu şekilde. Şimdi devam ediyorum. Bakın burada şöyle açalım, belli olsun. Bakın bunun hemen önündeki boşluktan batıyorum. Bakın bunun önündeki bu boşluktan batıyorum ve çıkarıyorum. Sonra yanındakini alıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş tane aldım. Şimdi bakın burada bir, iki tane var. Bu boşluktan önce bir, iki tane var. Hep sağ taraftan iki tane. Şöyle bakın sağ tarafta iki tane, sol taraftan da bir tane alıyoruz. Ve bu şekilde üç tane almış oluyoruz. Bunu bir defada çekeceğim. Pardon, ipim yarıldı. Tekrar ediyorum burayı. üç tane aldım ve bir defada çektim. Yanındakinden devam ediyorum. beş tane ilmek toplayacağım. iki, üç, dört, beş. beş ilmek topladıktan sonra bakın beş tane ilmeğimi topladım. Şimdi buradan hemen bu boşluktan batıyorum. Bakın bir, buradan bir tane düz örüyorum ve bunun yanındaki boşluktan da batıyorum. Burayı da tamamlamış oluyorum. Burası hep böyle devam edecek. Şimdi yanındakinden batıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane aldım. Bakın yine geldik buraya. Bakın burada sağ tarafta şu boşluktan önce bir, iki tane var bakın. Burada da bir tane var. Ya buradan da bir tane alacağız. Şu ikisini aldım ve birini de aldım. Sol taraftan üç tane aldım. Bir defa da çektim ve uzattım. Geliyorum hemen yan tarafa bakın. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ilmeğimi çıkardım. Hemen buraya batacağım. Bu boşluğa battım ve kenara şöyle iki katlı olarak batarak çıkardım ve burayı da tamamlamış oldum. Evet, bakın zikzaklarım daha çok belirginleşti. Şimdi önce bir, sonra iki, sonra iki, iki şeklinde çıkarıp yine başa gelelim. Burayı hızlı yapalım artık.
Evet arkadaşlar, bakın geri döndüm. Sonra bir sıra daha yaptım ben. Yani toplamda dört sıra yapmış oldum. Bakın bir, iki, üç, dört. Ee, bunu bu sıra sayısını arkadaşlar ne kadar istiyorsanız o kadar uzunlukta yapabilirsiniz. Dilerseniz sadece iki sıra bile yapabilirsiniz. Dilerseniz üç, beş, altı, nasıl isterseniz o sizin tercihinize kalmış. Ben model anlatımı yaptığım için şimdi dört sırada gösterdim. Ee, şimdi ip geçişi yapacağım. İp geçişi için de hemen beyaz ipimi aldım. Şöyle geçirdim arkadaşlar. Ve buraya bakın şöyle göstereceğim. Bakın hemen bunun önüne. Buna değil, hemen önüne batıyorum. Bu şekilde arkasına yani arkadaşlar, pardon. Şöyle aradaki bu boşluğa battım ve şimdi bunu alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane aldım. Şimdi bakın yine burada iki tane var. Burada da bir tane alacağız. Şöyle üç tanesini aldım ve bir defa da çektim. Devam ediyorum sıradakinden. Bakın bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane tekrardan aldım. Geldim orta kısma. Orta kısımda önce bu boşluğa, sonra buradaki ilmeği, sonra buradaki boşluğa batarak bu şekilde ortayı da tamamladık. Gelelim yine kenar beş tane araya. iki, üç, dört ve beş. beş tane yaptık. Şimdi bakın buradan iki, buradan da bir tane alıyoruz. Toplamda üç tane aldık ve çıkardık. Sıradakinden devam ediyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane aldım. Burayı tekrar edeceğim. Evet, beş tane aldım. Bu araya battım ve bu kenarı şöyle alarak burayı da tamamladım. Evet, bakın bu şekilde. Şimdi önce bir yine, sonra iki iki çekerek başa kadar geleceğim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu, bu kadar. Ee, şimdi beyazla da burada kaç sıra yaptıysam dört sıra yaptım diyelim. Beyazla da dört sıra e, aynı işlemi devam edeceğim. Aslında bizim şu ikinci sırada, yani ilmek topladıktan sonraki sırada yaptığımız sıranın tekrarı bu sıraların hepsi. Modelimiz çok basit arkadaşlar. Şimdi ben kamera arkasında üç renkle denedim. Onu sizlere göstermek istiyorum.
Evet arkadaşlar, kamera arkasında yapmış olduğum böyle daha büyük parçamda bakın bu şekilde oldu. Bunu altı sıra üzerinden yaptım. Bakın bir pardon beş sıra, bir, iki, üç, dört, beş sıra üzerinden yaptım. Hepsini beşer sıra üzerinden yaparak tamamladım arkadaşlar. Evet, e, güzel bir model olduğunu düşünüyorum ve çok basit arkadaşlar. Bu modelden çok güzel battaniye olur. E, çok güzel bebek yeleği olur. Tabii yetişkin yeleği de olur. E, çantalarda veya farklı örgülerde kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.